Evet, biliyorum. Yazdığım bu ilk cümleler hoşuna giderse hikayeyi sonuna kadar okuyacaksın. Beğenmezsen de dudak büküp bir kenara atacaksın. Doğrusunu sorarsan çok da umurumda değil. Sen beğeneceksin diye hikayemin girişini süslü püslü kelimelerle, vurucu can alıcı cümlelerle dolduramam. İçimden ne gelirse onu yazarım sayın okur. Sen beğenmezsen beğenme. Zaten ne zaman yazdıklarımızı okura beğendirme zamanı başladı, o zaman yazmanın da büyüsü kayboldu gitti. Eskiden böyle miydi? Senin gibi ilk cümlelere bakıp da okuyup okumamaya karar verecek ukala okurlar yokken yazmak bir keyifti. Kelimelerimizden hem gerçeklik akardı, hem masalsı dünyaların efsunluğu, insanı resmederdik. Hayatı, sevgiyi, acıyı, hüznü. Ama her şeyi olduğu gibi anlatırdık. Abartmazdık, büyütmezdik, sadece olduğu gibi anlatırdık. Kalemimiz bizimle gurur duyardı. Onun hakkını verirdik çünkü. Bir ağacın içine sinmiş toprağın kokusunu anlatırdık onunla. Dallarında cıvıldaşan kuşların şarkılarını. Mürekkebimiz sonsuz bir derya olur. İçinden sayısız harfler sunardı bize. O harflerden şehirler kurardık. Mutlu insanlar yaşardı orada. Mutsuz insanları da yazardık elbet. Ama mutlusu da, mutsuzu da hayatı severdi, şükrederdi. En büyük huzurun başkasının yüzüne bahşedilmiş bir tebessüm olduğunu bilirdi. Toprak gibi sakin otururlar, hiddetlendiklerinde deniz gibi sahile vura vura içlerini boşaltırlardı. Okurlarımız da ne güzeldi. Senin gibi başına sonuna bakıp da kitap okumazlardı. Kitabı mis kokulu bir somun ekmeği gibi bilirlerdi. Her sayfasından bir parça koparıp mis kokusunu içlerine çeke çeke ruhlarını doyururlardı. Mesela kuş uçtuysa o sayfalarda onlar da uçardı. Mesela bir yetim ağladıysa onlar da ağlardı. Mesela bir seven öptüyse sevdiğinin yanağını onlar da utanırdı. Yanakları kızarırdı. Şimdi nerede böyle okur? Her kitabı hamburger gibi aparatif bir atıştırmalık addedip doymak bilmeyen geçici bir hevesle okuyan okurlardan geçilmez oldu dört bir yanımız. Sanırsınız ki kitaplar ellerine şu Elm sokağı katilinin ölüm aletini takmışlar, arkalarından onları kovalıyor.
Biliyor musunuz? Kitaplar bir zamanlar insanoğlunun dostuydu. Geceleri dertleşirlerdi birbirleriyle. Gündüzleri özlerlerdi birbirlerini. Baba oğula, oğul toruna okurdu. Mirasta en değerli olan evin kütüphanesiydi. Ne interneti vardı insanların ne de Facebook'u. Cümleler like edilmez, hatmedilirdi. O günlerde yazanlar arılar gibi özünü toplardı hayatın. İnsanın ve kalbin. Okurlar da bir bal sofrasındaymışçasına doyarlardı okudukça. Ah o günler, ne güzel günlerdi. O günlerden bugünlere geldik. Şimdi e-kitaplardan, blog yazarlardan geçilmez oldu ortalık. Hoş, kimsenin yazmasından bir şikayetimiz yok. Yazmak yaşamaktır. Yazdıkça yaşar insan. Lakin her yazdığını insanın kutsal metni gibi burnumuza burnumuza uzatanlar yok mu? Biraz onlar da senin gibi okur. Belki de o yazarlar sayesinde var oldun sen. O yazarlar ki yollara ekmek kırıntıları serptiler. Sen takip edip güzelliğe varacağını zannettin. Ama masalın peşinden giderken hiçbir zaman devlere, cücelere, prenslere, prenseslere inanmadın. İnanmadan bizim kelimelerimizdeki masal ülkelerini nasıl bulabilirsin? Sana söyleyeceğim çok şey var ama kelimelerim benden kaçıp duruyorlar. Seni bırakıp şöyle ejderhaların püskürttüğü ateşleri hissedecek kadar masallara inanan çocuklara mı yazsam bir hikaye? Zaten bu benim ilk hikayem olacaktı. Ne güzel kurgu yapmıştım. Ne güzel bir plan yapmıştım yazacaklarımı. Kahramanlarım, olaylar, mekanlar sanki kafamın içine pazar yeri kurmuşlardı. Musallat oldun. Onların hiçbirinden eser kalmadı şimdi. Umarım mutlusundur. Olsun. Ben hikayemi yine yazarım. Bir göçmen leyleğinin peşine takılırım belki. Giderim onunla. Sıcak ülkelerden sıcak kelimeler toplarım. Belki de hasta annesine bakmak için İstanbul'un egzoz kokan caddelerinde mendil satmaya çalışan bir çocuktan umuda dair cümleler alırım mendil yerine. Kim bilir, belki de sevdiğine uzun bir mektup yazmaya çalışırken aklına sevdiğinin gözlerinden başkaca bir nokta, bir virgül bile gelmeyen aşığın kalemine güç, kuvvet veririm. Birlikte anlatırız ne kadar çok sevdiğimizi, ne kadar çok özlediğimizi.
Anlayacağın benim için sorun yok. Nasıl diyor ecnebiler? No problem. Aynen öyle. Sen kendini düşün okur efendi. Evet. Evet. Bir şekilde sona kadar geldin. Belki de baş tarafa şöyle bir bakıp doğruca sona atladın. Malum en vurucu yer hikayenin sonu olur der mi? Şimdi sen benden katil hizmetçi gibi tüm olayları çözümleyen, olaya son noktayı koyan vurucu, şaşırtıcı bir son bekliyorsun. Avucunu yalarsın. Bu hikayede bir katil varsa o da sensin. Belki de Oscar'ın mutlu prensini hasetinden çatlatacak güzellikte bir hikaye kaleme alacaktın. Ama ne oldu? Sayende tüm okurlar benim bu hikayem için asabi yazarın ilk hikayesi deyip geçecekler. Aferin sana. Kendinle gurur duy. Burnu bir karış havada olan ukala okur.